Kocaman günaydın herkese.
Hadi bir, sıkı tut simidini. İki, üç, atla. <laughs> Ah, yakalandım.
Hadi gel. Gel tut.
<laughs> Ama yakalanıyorsun Simay. Bak oltayla çekiyor seni. Çekiyor oltasıyla kandırıyor seni.
Kaçıyorum.
Kaç Simay? Çok mu sıcak?
Evet. Atlayamam.
Atla. Yüz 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 yüz. Kurbağa mısın? Balık mısın?
Şuraya geleyim.
Gel gel gel.
Yol çok güzel oluyor. Anne.
<laughs> Getir bari gözlüklerimi bana.
Yok. He?
Gözlükleri alayım. Simay. Ya senin tipini yerim ben.
Anne açar mısın?
Tam bir
Biliyor musun bizim yatak var ya. Onun örtüsü böyle
Oradaymış aşkım ya, ben görmüşüm.
Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, I feel all around.
Evet.
Waves of passion, our hearts astound, our hearts astound.
Tamam tut.
Summer vibes, reaching for the sky.
Yavaş ama koşmadan.
We're unstoppable, no need to ask why.
Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire.
Girdim mi? Benim
<laughs> Azıcık büyük gelmiş sana. Hayır hayır öyle yapma lütfen.
Feel the beat, hear the call.
Sıcak mı?
sıcak. Aşırı sıcak.
Summer's energy, we got it all.
Girmesi, girmesi yüzmesi kolay da çıkması çok soğuk.
Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no
Suyun daha sıcak olacak ama.
Bak şimdi soktum ya.
need to ask why.
Öldüm.
Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire.
Simay! Simay! <laughs>
As the sun
Yok.
Simay!
sets, we'll
Geldin mi?
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Summer magic, our hearts are set.
Şaka şaka. Gelmiyor gelmiyor. Bak horoz var. Horoz var. Horoz geliyor. Horoz geliyor.
Nerede o?
Horozun kümesi var. Çıkamaz oradan.
Biliyorum.
Ve Simoş poz veriyor. Süper. Harika. <laughs> Süper süper. Mükemmelsin. Hadi gel bakalım. Gel taşı düştü. Simoş.
Aa.
Yüzünü göremiyorum. Tamam yeter yeter. Uuu.
Değiş tekrar. Yine değiş. Yine, yine değişiyor.
Feel the beat, hear the call. Summer's energy, we got it all. Summer
<laughs>
Korkak mısın?
Zaten başım dönüyordu şu anda komple.
Bak tam ortasındayım.
Ah, çıktım. <laughs>
Bak aşağıya baksana.
Ben hiç korkmuyorum.
Ama aşağıya bak. Bak aşağıya bak.
Simay aşağıya bak Simay.
Kaç metre eksik? Ha?
Simay.
Ben camda duruyorum şu an.
Çok korkuyorum. <laughs>
Hiç kimse şu anda camda durmuyor. Ben babamın elini bırakıp bile geziyorum.
Ya.
Bir, iki.
Bilmiyorum, koltuğun altına atsana. Babam benim gibi gidiyor.
Evet Simoş, evet süper. Bak gördün mü nasıl yüzüyorsun?
Bak bak. Şimdi ne yapacağım?
Tam simidi alabilirsin.
Allah Simay yüzüyor.
Yüzüyorum, yüzüyorum.
<laughs> Su sıçrattın.
Baba yatsana suyun üstünde.
Ne?
Suyun üstünde yat, bak nefesini alacak böyle karnını şişirip yatacak böyle dümdüz. Kafanı mafana batırıp.
Aa, fikir geldi. Bak karnımı şişiriyorum. Hiç bakmıyorum. Ha!
Ben şallı.
Ha Simay.
Ya!
<laughs>
Ya!
Bak bak bir dakika bak.
Oha çok çok
Benim.
Ay bak bir şey
eğlenceli.
O benim.
yapacağım, bırak bak. Tamam senin bir şey yapacağım bak.
Çok eğlenceli bir şey yapıyor bak.
Bak.
Ha?
Oh. <laughs>
Ver.
Pek olmadı ama. Neyse. En derine. <laughs>
Ben yapayım mı?
Ya hayır.
Ver bana.
Düşersin.
Ben ver ver.
Düşersin.
Al.
Hadi gir Güney sen de gir.
Ben yapamıyorum ki suyun dışında.
Ver bana.
Suyun dışındayken olmuyor.
Aa. Kaçma.
Ve
Vur.
ay bana geldi.
<laughs> Yaklaşma de. Yaklaşma.
Ya. Tişörtüm ıslandı.
Yüz Simay, yüz, yüz. Yüz Simay, yüz.
Yapma tamam ben.
Hadi sen kovala, sen kovala. Sen köpek balığı ol. Köpek balığı ol, hadi. Kovala. Kovala, yakalayınca ısıracaksın. Bana doğru. Gel, yüz bakalım. Gel, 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 gel. Çok iyi. Süper. Süper. Dur, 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 dur. Elimde <laughs> telefon var. Şimdi geri doğru. Dön geri. Evet, süper gidiyorsun. Yüz, yüz, yüz. Sonuna kadar yüz. Tamam.
Daha yeni taktım koltukları ama şimdi öğrendim yüzmeyi.
Evet, süpersin.
Kalk. Başla.
Başla. <laughs>
Benim hareket etmem lazım ki.
Abim daha yüzmeyi öğrenemedi. Ben şimdiden kovuklarla yüzmeyi öğrendim. Anne, anne, anne. Neşe, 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 neşe.
Sana geldim. Sana geldim.
Oraya arı var.
Hayır yok yok şaka yaptık. Atmazsın öyle.
Bak Simay ne yapacağım şimdi?
Bu neden bu kadar yumuşak, ince diye mi?
Dancing on the sand, waves crash at our feet.
Tadı nasıl güzel mi?
Kakaolusu biraz ekşi, elmalısı güzel. En çok beğendiğim tarafı söyleyeyim mi?
Söyle.
Şu en alt.
Hadi görüşürüz Simay. <laughs> Yanlış yerden açın.
Feel the beat, hear the call. Summer's energy, we've got it.